İşte bunu gene yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Herevdeyim, her yerdeyim. Azıcık deliyim. Bu çadır muhteşem ötesi. Bakın açılışı burada. Açılış ve kapanışını çekmiştik ama ölçülerini falan oluyor. Buradan oraya bakın gösteriyoruz hemen. 2.89, 2.90. Evet, buradan geliyoruz. Böyle geliyoruz. 2.90. Sen ver abi bana. Karşıya bakın, karşıya bakın. Orada komşumuz da var. Gelin. Bir de şöyle yüksekliğini gösteriyoruz. Bakın yükseklik de burada. Şöyle tuttuk. 2.12. 212. Şimdi bu su geçirmez kumaş. Güzel. Kapanışını da zaten videoda göstermiştik de ürün de şu şekilde. Bunu gönderecek mi? Kargo mu bunlar? Tamam. Ürün bu şekilde bakın. Burası 24 santim. Burası da 24 santim. 21 santimmiş. Boyu da 156 santim. Bu kapanıp açılıyor. Aynı zamanda gel kardeşim. Şimdi bunlar nasıl kapanıp açılıyor? Bakın buraya bastığımız zaman bu düşüyor. Bunlar ayarlanabiliyor. Kapanması şurada bir düğmesi var. Gel kardeşim. Basıyoruz buna. Bastık, aşağı düştü. Her bir köşeyi bu şekilde yaptığımızda bu böyle şöyle ne diyorlar ona, ahtapot gibi kapanıyor. Ahtapot gibi açılıyor ve bununla ilgili güç denemesi yapmıştık biliyorsunuz. İşte bunu gene yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Herevdeyim, her yerdeyim. Azıcık deliyim.